Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otobüs story oyunu oynayacağız. Bakalım ne olacak. E, Architect gibi oyun bulmuş arkadaşlar. Bunda canavar falan yokmuş arkadaşlar. Canavar falan yokmuş bunda. Acaba bu canavar olabilir mi? Canavar tipi de var. Çok kişi gelsin. Otobüs öyle gidecekmiş. Çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz yani. Heh. Bu haritaya mı ışınlanıyoruz ya? Nerede sıra?
Tepede.
Tepede. Tepede. He. dört, üç, iki, bir, sıfır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Pizzalar geldi. Aha, kapı açıldı. Pizza toplayacağız. Şekerleri toplayacağız. Şekerleri toplayacağız. Oh, Allah Allah, bu ne? A, pizza. Pizza makinesi. Pizza koyuyor. Aydınlatsın diye. Yerleri aydınlatsın diye pizza koyuyoruz. Güzelmiş. Aha su. Çok güzel. Ay su çok güzel arkadaşlar. Oh. Suya git sabahtan akşama kadar kal suda ya. Otobüsün nasıl gitti? Otobüsün gittiği yer yok nasıl olsa. Oh.
Hadi çabuk. Herkes beni
Hadi binelim şimdi arkadaşlar. Astakçı dedi ki otobüs bir yere gidiyormuş. Al benim şansım böyle işte, gitmeyin ya. Benim şansım böyle işte ya. Bendeki şans böyle işte arkadaşlar. Hemen daha otobüsün bir yere gittiği yer yok. Otur. Havuzda akşama kadar kal dedik. Otobüs gitti. Beni de öl öldü. Ben de öldüm işte. Ha, sıradaki bu. Ha, boss. Ya çok zor.
Hayır ya. Bu ne ya? Neye ateş edeceğiz? Çok zormuş ya. Neye ateş edeceğiz ki?
Ya ya.
Siyah şey yok ki.
Ya sen hangi?
Ha tamam, burada burada.
Ya ben de takılı kaldı.
Evet.
Takılı.
Oo, öldüm ya. Hayır. Ne ya? Oyunu kastırıyorlar. Alın. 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 Öldüm ya. Öldüm. Böyle bir şey olmazdır. Tapanın nişanı almak çok zor yani. Gene bindim otobüse. Allah Allah. Yine aynı bölüm. Aç takçı yine acaba nerede? Ha, aha burada. Ne yapıyorsun aç takçı? Ateş etmeyin, ateş etmeyin, ateş etmeyin. on dört bin beş yüz canı var. Al. Al. <laughs> Ya, Allah bir şeydir. Otobüs gidiyor, otobüs gidiyor. Çuf çuf, çuf çuf.